Efteni Gölü'nden Gölyaka Kültür Park'a, Güzeldere Şelalesi'nden Kardüz Yaylası ile Toptepe Mesire Alanı'na kadar birçok güzelliği içerisinde barındıran Gölyaka bölgesinin turizm havzası olması için gösterilen çaba meyvelerini vermeye başladı. Yıllardır atıl vaziyette kaderine terk edilen Efteni Otel'in yeniden turizme kazandırılmasında uzun yıllar devletin en yetkili organlarında üst düzey görev yapan altmış beşinci Hükümetin Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, Ankara'daki özel ilişkilerini de devreye sokarak atıl vaziyette kaderine terk edilen Efteni Otel'in yeniden turizme kazandırılmasında aslan payına sahip. Düzce Belediyesi ile Gölyaka Belediyeleri tarafından ortaklaşa işletilecek otelin Finansbank'a verilen ödeme planının kabul edilmesinin ardından otelin yeniden turizme kazandırılması için düğmeye basılacak. Alınan bilgiye göre otelin bulunduğu alana yaklaşık yüz metrekare büyüklüğünde binalar yapılarak buranın şifahane olarak değerlendirilmesinin planlandığı öğrenildi. Bir başka sevindirici haber ise AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin'den geldi. iki bin on sekiz yılında ihalesi yapılan ancak ekonomik tedbirlere takılan Efteni Gölü projesini Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ile yaptığı görüşme sonrası yeniden gündeme aldıran Keskin, seksen milyon liralık bir maliyeti olan ıslah çalışması bittiği zaman Abant Gölü'nün üç kat büyüklüğünde bir göl elde edileceği müjdesini verdi.